Evet Fatma Sare ve kıymetli arkadaşlar, Bismillah deyip yeni hikayemize başlıyoruz. Hikayemizin adı neymiş? Hikayemizin adı Mert'in Kedisi. Nasıl bir görsel var arkada? Böyle demir parmaklıkların ardında bazı kediler var. Sanırım böyle hani koruma altına alınmış bazı hayvanlar olur ya, biri onları sahiplenmeye gittiğinde onlara verilir. O tarz bir yer sanırım, barınak gibi bir yer. Orada böyle irili ufaklı kediler var, rengarenk. Bir tanesi turuncu, bir tanesi böyle açık kahverengi, bir tanesi sarı. Böyle bir yer. Bir tane de bir kabın içinde yani kırmızıyla diyeyim ki eflatun arası böyle değişik renkli bir kedi var kabın içinde. Onu getiriyorlar. Onu da kime veriyorlar? Sanırım bu Mert'in kedisi dendiği için Mert'e uzatılmış. O da böyle onu tam alacak. Öyle bir görüntü var burada bu hikayede. Mert'in bütün isteği bir kedisinin olmasıymış. Bir gün harçlıklarından artırdığı parayla evcil hayvanlar satan bir dükkana gitmiş. Satıcıya bir kedi almak istediğini söylemiş. Adam dükkanındaki kedileri tek tek Mert'e göstermiş. Kedilerin hepsi de birbirinden şekermiş. Kahverengi, sarı, siyah, beyaz, kırçıllı her çeşidi varmış. O yüzden Mert biraz kararsızlık içinde kalmış. Mert içlerinden birini seçmeye çalışırken adam bu kez sepette bir yavru kedi daha getirmiş. Bu kedinin bir ücreti yok, İstersen onu alabilirsin demiş. Mert de şaşırmış. Peki ama neden demiş. Çünkü bu kedinin ayağının biri kısa, yürürken topallıyor demiş satıcı. Mert'in de tabii hayreti biraz daha artmış. Demiş ki, biraz da tabii yüzü üzgün bir hal almış. Kedi için üzülmüş. Sonra sevgi kediyi kucaklayarak demiş ki bu kediyi almak istiyorum. Ama diğer kedilerin ücreti neyse aynı parayı ödeyeceğim. Neden bakımı zor olan bu kediye para ödüyorsun ki demiş adam. Mert o zaman eğilerek bacağını göstermiş. Benim de bir ayağım diğerinden kısa ve yürürken aksıyorum demiş. Bu benim diğer çocuklardan daha değersiz olduğum anlamına mı gelir? Satıcı utanarak önüne bakmış.
Sonra bu akıllı çocuğun başını okşamış. Haklısın evladım demiş. Sen ve bu yavru kedi en az diğerleri kadar değerlisiniz. Mert parasını verip kedisini alarak dükkandan çıkmış. O artık çok mutlu, hem de kedisi olan her çocuk kadar. Ya bu hikayemiz de burada bitmiş Fatma Sare ve arkadaşlar. Demek ki hani vücudunun herhangi bir yerinde bir işte yaratılıştan olabilir, sonradan başından geçen bir kazadan dolayı olabilir. Bir tarafında bir eksiklik olan veya bir kusur olan birisini hor görmememiz, hakir görmememiz gerekir. Böyle bir hisse çıkarmış olabiliriz bu hikayede.